Allah'ın emri gelecek. Her gün öteki günden daha beterdir. Gelecek her gün daha iyi değil, daha kötü. Bir anda gece yahut gündüz onu dümdüz edip dün hiçbir şey yokmuş gibi yaparız diyor Allah Azze ve Celle. Nasihat öğüt dinleyen kim? Hiç kimse yok. Peygamberin şey özelliği ileriyi söylemek, geleceği söylemek. Peygamber'e Allah Azze ve Celle'nin ilminden onlara o şey özelliği vermiş. Hutbede okuduğumuz ayet çok açık olarak gösteriyor nereye gideceğimizi. Ona göre tedbir alın diyor Allah Azze ve Celle. Allah Tanrı diye bir şey tanımayan oldular. Onu söylüyor. Biz her şeye hakimiz. Allah Azze ve Celle bir anda gece yahut gündüz onu dümdüz edip dün hiçbir şey yokmuş gibi yaparız diyor Allah Azze ve Celle. Emrimiz geldi. Allah emri gelince Allah'ın emri gelecek. Onun için bu dünyanın bu hale her şeyi hakim olduğumuzu zannedip de Allah Azze ve Celle'yi unutmayın. Her şey Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Her şey bir anda yok olup gider. Yok olup giderken sen de yok olup gitme. Sen hiç olmazsa Allah'a dönecek şeyin olsun. Ahir zaman günleridir. Her tarafta görüyoruz. Acayip acayip şeyler oluyor. Eskiden akla hayale gelmeyen şeyler oluyor. Baki olan Allah Azze ve Celle'yle beraber ol. Baki biten, ölen, yok olanla beraber olma. Buna size öğüt veriyor, nasihat ediyoruz diyor Allah Azze ve Celle. Ama nasihat, öğüt dinleyen kim? Hiç kimse yok. Çünkü insanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde de buyurduğu gibi Her gün öteki günden daha beterdir. Gelecek her gün daha iyi değil, daha kötü, daha kötü. Her bakımdan da daha kötü. Yani insanlar eskiden daha iyiydi, şimdi daha kötü oluyor. Gene de insanlar bundan ibret çıkarmıyorlar, devam ediyorlar. Yol Allah yoludur. Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Kurtuluş yolu odur. Çünkü dünya sonuna geliyor. Sonuna gelmese, gelse gelmese insanın ömrü bitiyor. Ömrü e, kıyamet kopmayacak diye bazıları söylüyor. Daha çok vakit var. Çok vakit var dediğin, sen kıyamete kadar mı yaşayacağını zannediyorsun? İşte o e, insanlar akılları kullansalar kazanmış olurlar. Allah Azze ve Celle akıl vermiş ama aklını kullanan ancak Allah Azze ve Celle'ye inananlardır. Allah'a inanmayanlar akıllarını kullanmıyor maalesef. Allah akıl fikir versin diyoruz.